Sevgili Suna Dumankaya, Suna ablacığım bizi izliyormuş. Öpüyorum Suna ablacığım seni. Güzel bir soru sormuş. Rüyada tanıdık birinin namaz kıldığını görmek ne demek?
Erkek mi bayan mı?
<laughs> Onu bilmiyorum.
İşte bak olmadı. Değil mi?
O da mı var? O da detay.
Tabii işte detay bak. Gördün mü bak bu detay.
E ne olur tamam, erkekse bu ne olur, kadınsa ne olur?
E tamam şimdi bir de şunu soracağız o zaman. Genç miydi yaşlı mıydı? Bir de bu var yani.
Şaka yapıyorsun hocam.
Şimdi tabii canım. Şimdi ben onun için diyorum detay yazsınlar yani. Bu mesele detay benim için küçük bir şey. Ama belki hanımefendi için küçük bir şey, benim için büyük bir şey. Namaza döneyim.
Hocam bakalım.
Namaza döneyim. Arkadaş sormuş ya. Yaşlı, evet.
Ha söylemiş bak Suna abla hemen vermiş. 65 yaşında erkek demiş.
Suna ablaya teşekkür ediyorum. Ne kadar hızlı kullanıyormuş ya.
Hızlı. Benim seyircim böyle sevgili Suna Dumankaya.
Ben bu kadar hızlı değilim vallahi. <laughs>
Öpüyorum.
Erkek?
Evet 65 yaşında.
Tamam.
Rüyada namaz kılıyor tanıdık biri.
Yaşlı bir insanın namaz kıldığını görmek, Allah nasip ederse hanımefendi hem maddi hem manevi gücün en kısa zamanda kendisine inşallah şu 3 aylarda yetişeceğini gösterir. Tabii bizim için önemli olan yine bir parantez diyorum. Namazı kılan kişinin bizim için rüküda mıydı, secdede miydi, kamette miydi? İşte bunlar bizim için çok önemli. Ama namaz dediği için ben direktman diyorum ki maddi ya da manevi sıkıntıları tamamıyla ablamız geride bırakacak.
İnşallah. İnşallah.